Tam teslimiyet sağladın. Hani senin gibi hastalarla karşılaşmayı isterim. Gerçekten. Ben ilk seni değerlendirdiğimde 7-8 seans sürebilir diye buraya not düşmüşüm. 5. seansında bitti. Ve hani beni yanıltmadın da, süreci gerçekten çok güzel yürüttük. 2 yıllık evlilik süreci, 4,5 yıllık bir flört, aşk evliliği ve 2 yıl boyunca süren bir çıkmaz. Ruhsal bir savaş. Aslında ruh emici bir hastalık. Yani sadece bedensel veya zihinsel, ruhsal bir hastalık değil. Ruhunu da tüketiyor bir tarafta. Kadının da erkeğin de. Şimdi hastalık sırasında yaşadığın duygular, sonrasında araştırmaların, eminim sen de bu videolardan izledin.
Evet. <chuckles>
Şimdi sen o videolardan başka insanlara umut ışığı oluşturacaksın, umut ışığı yansıtacaksın. Biraz özet geçmeni isteyeceğim.
Hocam hani nasıl anlatılır bilemiyorum ama 2 yılda hani gerçekten beni çok yordu. Hani nasıl desem, hani araştırıyorum ama doktora gitmeye cesaretim yok. Sıfır cesaret yani. Daha önce hiç muayene olmamışım. Ondan sonra ama ne bileyim yani ben sizi zaten daha önceden de araştırmıştım.
Ne kadar süredir araştırıyordun beni?
Yani evlendik. Birkaç ay geçti. Sonra araştırmaya başladım. Sonra sosyal medyada falan siz çıktınız karşıma. Ondan beri de araştırıyordum açıkçası. Hani bana deseler ki evet, çok zor.
Ama adım atmak ne kadar zor, düşünebiliyor musunuz? Bakın neredeyse 1,5 yıl boyunca takipte kalmışsın.
Çok zor. Evet.
Ama adım atmak o kadar zor gelmiş.
Zaten o randevuyu alıp buraya gelmek, randevuyu almak açıkçası benim için büyük bir adımdı. Hani büyük bir başarıydı. Zaten ben buraya gelsem, sizi kendime emanet etsem hani biliyorum yeneceğimi ama o randevuyu almak çok zordu yani benim için.
O aşama.
Randevuyu aldım, geldim ve sizi görünce zaten çok mutlu oldum. Hastalığı yendim çok şükür sizin sayenizde. Yani dediğim gibi iki arkadaşım hamile. Onlar görüşmek istedi benimle. Ben onlarla görüşmek istemedim.
Ay, ne kadar ızdırap verici.
Çok acı.
Hele bir yıldan sonra bu etrafta çocuk sormaya falan başladığında bu çok acı hale geliyor.
O evet, evet. Çok acı. Yani dedim ki ben o an net kararımı verdim. O an bana bir cesaret geldi. Sonra hemen randevumu aldım.
Geldin.
Evet. Geldim. Çok şükür.
Korktuğun gibi miymiş süreç?
Hayır. Kesinlikle. Kesinlikle ben
Peki süreç sonrası keşke daha önce gelseydim dedin mi? Dememeni istemiştim ama.
evet demedim ama yani kendim şu an yani bilmiyorum iyi ki demiyorum ama hani kendim bilinçli olduğum için çok mutlu hissediyorum. Önceden bilinçsizdim. Hiçbir şey bilmiyordum.
Aslında hastalığa bazı noktalarda teşekkür de etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bazı yaşadığımız hastalıklara.
Hiçbir şey bilmiyordum. Şu an bilinçli olduğum için çok mutluyum.
Sana şu an verdiği kazanımlar var çok fazla olarak.
Evet.
Ve normal jinekolojik muayeneyi çok rahat bir şekilde oldum.
Evet.
Bayanlar bundan kaygılanıyor, korkuyor. Gayet rahat bir şekilde muayeneni oldu.
Sizin sayenizde. <chuckles>
Şimdi seni izleyen hastalara öneri olarak neler söyleyeceksin?
Kesinlikle ertelemesinler. Ertelenecek bir şey değil. Kendilerine iyi bitirmesinler yani çok Hani evde aşılabilecek bir durum değil. Yani gelsinler Reyyan hocama kendilerini emanet etsinler.
Evde kendi kendilerine bazı uygulamalar yapan hastalar ve sonra tedaviye gelen hastalar daha travmatize bir şekilde geliyorlar.
Evet.
Çünkü korkuyorlar, uygulamaları bilmiyorlar, ne yapacağını bilmiyor. Tanımadığı bir organda bilmediği bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet. Hocam dokunmaya tahammülüm yoktu. Yani hiç dokunamıyordum bile. Gerçekten hani büyük bir adım, büyük bir başarı benim için.
Ve bunu yaşamayan da algılayamaz çok fazla.
Evet.
Yani dışarıdan birileriyle bunu konuşsanız çok algılayabileceklerini zaten düşünmüyoruz.
Gerçekten. Kesinlikle.
Ya bu hastalığı yaşayan ya da bu hastalığı bilen birileri ancak algılayabilir.
Evet.
Bu hastalığı algılayabilmek de çok da kolay değil.
Evet.
Sizin desteğiniz süperdi.
<laughs>
Yani hani duruşunuz gerçekten eşinin arkasında dağ gibi duruş sergiledi denir ya.
Her zaman.
Hakikaten öyleydi. Onunla ilgili bir evlilik kavramı dediğimiz kurumu o kadar güzel kurmuştunuz ki siz. Yani ben evet cinsellik evlilikte önemli bir paylaşım yapmamız gerekiyor ama o olmadan da ben eşimi çok seviyorum. Bu kavramı siz o kadar güzel oturtmuşsunuz ki hiç söylenecek söz yok bunun üzerine.
Evet.
Ama bunu oturtamayan erkekler de var. Veya eşine sizin gösterdiğiniz desteği gösteremeyen ya da ne yapacağını bilemeyen erkekler de var. Onlara sizden birkaç cümle istiyorum.
Yani sıkıntılı bir süreç oluyor.
Ruhsal olarak çok sıkıntılı, erkek için de çok sıkıntılı.
Evet, sıkıntılı bir süreç. Yani ya birlikte aşabiliyorsunuz. Yani sizin sayenizde teşekkür ederiz size de. Gerçekten çok fark etti. Yani hocaya gelmelerini tavsiye ediyorum.
Tedavi alıp yardım alsınlar ve erkekler de eşlerinin arkasında dursun.
Kesinlikle.
Bu süreç zaten bitecek bir süreç.
Evet.
Darısı diğer hastalara diyelim mi?
Diyelim.
<laughs>
<laughs> İnşallah gerçekten.
Ben sizin gebeliğinizi takip etmeyi çok istiyorum gerçekten.
İnşallah.
Bebek istediğini ve bunun için gerçekten çok arzulu olduğunu da biliyorum.
Evet. İnşallah.
Söylediğim gibi o hani bir takım uygulama aşamalarını da geçirdin. Artık bunun için de herhangi bir engelimiz de yok.
Evet.
Bebek de düşünebilirsiniz şu aşama itibariyle.
İnşallah hocam, inşallah.
Ona da izin çıkıyor artık.
<laughs>
<laughs> Darısı diğer hastalara inşallah.
İnşallah. İnşallah. Her zaman dualarımdasınız. Olacaksınız da.
O çok değerli işte.
Evet, zaten ben hani hacdakiler hani gitmişti ya Arafat'a çıktıkları zaman.
Hı hı.
O an gerçekten içimden böyle izlemiştim. O an gerçekten o kadar dua ettim ki. Yani demek ki dualarım kabul olmuş diyorum. Gerçekten o an çok, bilmiyorum, çok farklıydı yani o an içimde.
Duanın enerjisi çok farklı tabii.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle size gelmek için dua ettim. Nasip oldu çok şükür.
Buraya ağlayarak geldim ama şu an çok mutluyum gerçekten.
Şu an mutlusun. <laughs> Hatta heyecandan ne söyleyeceğini bile dile getiremiyorsun.
Aynen, kesinlikle öyle, bilmiyoruz yani. İyi ki varsınız hocam. İyi ki varsınız.
Allah'a binlerce şükürler olsun.
Çok şükür.
Bazen o kadar çok istiyorum ki şu ışıl ışıl gözlerle, ilk gelindiğinde o sönük gözleri ve iyilik haline ulaşıldığında parlayan gözleri gösterebilmeyi çok istiyorum gerçekten.
Evet. Evet. Evet.
Darısı diğer hastalara olsun.
İnşallah. İnşallah hocam.